Merhaba millet. Hellcase sitesinde XANCSGO kodunu kullanarak yetmiş sent bakiye ve yüzde on yatırım bonusu almayı unutmayın. Bu arada siteden bahsetmek gerekirse sitede Upgrade, Contract, Case, Battle, Mixer modlarında oynayabilir ve istediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. XANCSGO kodunu kullanmayı ve bakiyenizi almayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Yani bu takımda herhangi bir ümidim yok şu an ya. Bu kadroyla herhangi bir ümit taşımıyor şu an benim için. Yani ben Major'a gidememişim. Yani bu bu oyunun tarihindeki en büyük turnuva yani bu. Ya buna gidemedikten sonrasında yani çalışma özverisi çok zayıf takımın genel anlamda. Daha önceki zamanlara nazaran şu an çok daha da kötü yani.
Oof. XANTARES peak.
Breaking through.
Oh, XANTARES. Tasty morsel in middle. Waiting. He's not waiting. He wants everything. He finds the bomb. And he knows they're out long as well. Late to middle, though. That's where he gets caught. Surely!
Başlayacağız. Backside'ı gördük ve XANTARES'ten çok rahat bir vuruş. Bir de spray'in devamında Temple harika bir headshot.
Full blind, and now they push into the rest. Solid from XANTARES.
Oh!
Multi kill.
XANTARES low. You look at Wicadia.
Got the nade again.
He's got everything, hasn't he? That looks like a good line up. The double nade.
Oh, it's so good.
Ortalık karıştıracak. K'yi bu tarafa hiç bakmıyor. Şimdi dönecek mi diye baktım. İkinci de vurdu XANTARES. K'yi bir ve S birde XANTARES.
Firing line. Well adjusted for this fight, and he still loses.